Solo queue'da herkesin temel problemi değil mi? Inter'lar, troller veya toksikler. Öncelikle bu maça bir göz atalım. İlk pozisyonda ölümünden sonra Fizz mental boom yaşıyor ama ölümünün sebebi Pantheon W'su bitince sıçratmaması. Draven'ımızın ise mental boom'unun sebebi yanında Bard olması ve oyunu trollemeye başlıyor. Gördüğünüz gibi normal bir maçta değiliz değil mi? Ama bu maçın sonuna kadar izlerseniz böyle maçları bile mentalinizi bozmadan oynayıp nasıl kazanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bu maçta oynadığım hesap ise Diamond ikiden yirmi ve Elo ise aynı şekilde Diamond. Solo queue için yapabileceğim en iyi içerikleri yapmak üzereyim. <laughs> Eğer tırmanmak istiyorsanız sonraki videoları takip etmelisiniz. Çünkü kaybedilen maçları analiz edeceğim. Ve yeniden oyun ufkunuz zirveye çıkacak. Gelelim bu maça. Bu maçta yaptığım Xin build'i bana kalırsa en iyi build'i. Çünkü Goredrinker ile tanklayamıyorsunuz ve hasar da atamıyorsunuz. Rune olarak yenilmez en iyisi keskin sağanak çok useless bir rune. O yüzden tercih etmemelisiniz. Oğlum ilk defa kostümlü char oynuyorum lan. Biz seninle onu kesmemiz lazım.
First blood. An ally has been slain. You have slain an enemy. An ally has been slain.
Bak.
You have slain an enemy.
Oğlum ne oluyor, herkes niye bu kadar tilt ya?
Dur herkese direkt.
Allah Allah. Bak durduk yere flash attı direkt. Gerçekten sabrımı zorluyorlar ya.
Deliye olmasam da ben bu maçı kazanırım.
Adam durduk yere flash'ını harcadı bilerek. Ondan sonra da öldük yani.
Bir buçuk totemde midir? Neyse ben altı olup geleyim ya.
Bilmiyorum. Bu çocuk troller yani, haberin olsun. Vurmayabilir bile.
Benim çok damage'im var.
Hani düşünerek.
Draven çok umurumda değil. Neymiş burası? Yana bak.
You have slain.
Oy!
Baksana şuraya, bilerek vurmuyor.
Of! Çok iyi oynadık. Ne yapıyor bu Draven ama? Ne yapıyor oğlum bu? İki wave'in de dalgasını alıyor.
Yat!
yirmi saniye ulti.
Çok ilerideler ya. Gidiyorum. Yanında ultisi yok zaten. Böyle korkmadan ilerleyebilirsin. Alacağım. Tanklamalıydım. Pardon. O acil çıkmazsak Qiyana gelecek, avlayacak.
Sıkıntı yok ya.
Yorumları okuma gibi bir hobim var. Sizden tek ricam bu videoları izledikten sonra yorum bırakmanız ve bu kanalın yeni kanalım olduğunu fark etmeyip abone olmayanlar var. Son videoda bundan bahsettikten sonra yüz abone geldi. Yani bir kontrol edip abone olursanız sevinirim. Totemi yoktur diyerekten bu ejderhaya gireceğim ben. Çocuklar da yukarıda zaten. Şimdi burayı açıklamam gerek. Oyunda yapabileceğiniz en mantıklı pusulardan biridir bu. Karşı bot koridoru yürürken yolda yakalamak. Ama bizi patlatan şey totemde olup botun reset atmaması oldu. Yani totem taramadan özellikle üzerinizde para varken bunu yaparsanız oyun kaybetmenize yol açabilir. Oyunda reset gerçekten en önemli şeylerden biri. Birçoğunuz bu yüzden oyunları çok trollüyor.
Düz yürüyorum dedi.
Draven? Yaptığı işe bak Draven'ın.
Ya bir de body block atıyor bana, kaçacaktım ya.
Benim orada W'dan alabil alacağım lifesteal'in bu arada haddi hesabı yok. Hem çok çok yüksek bir hasar çıkacaktı hem de bayağı bir lifesteal atacaktım.
Draven'ı saldım ya. Hiç bota gitmeye gerek
Sal sal. Fark ettiyseniz her imkanım olduğunda objektif alıyorum ama bunu alırken bana tehdit olabilecek bir şey olmadığından emin olduktan sonra yapıyorum. Ben bu midi alacağım. En kötü ben senin ultine güveniyorum.
yok. Yana geldi.
Yapma, yapma, yapma Vladimir.
An enemy has been slain. You have slain an
Tamam. Biz bu oyunu taşıdık ya Hakan. Draven'a rağmen bu maçı kazanacağız.
Aynen.
Hani güç zehirlenmesi yaşarsam sıçtık. Buluyorum.
has been slain.
Bana kadar zaman kazanırsın ya, seni de isterler. Senin ne kadar var? O da olur.
Kim yokmuş?
<laughs> Harbi.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum da güzel trolledi.
Dundurdum. Okay.
Hayır. Ah be. Ucundan yedim ulti.
Vurayım lan. Ya. Tekine de zıpla. Nice. Aferin oğlum.
Ne be.
Ultim vallahi var zannediyorum. Buradan ejderi de çevirdik.
Sıkıntı yok ya. Her türlü güzel oldu.
Size bir tehdit yokken, mesela karşısı resetlemişken veya ölü varken karşı ormanı çalmak oyunu koparan en kritik şeylerden biri olur. Bunu takip edin ve uygulayın. Tam bizim Fizz de herkesi kesiyor. Kötü bir oyuncu değil.
Sen işte öldürür onu.
En dönmüş olsun lan. Fark ettiyseniz çoğunlukla Q ile mark bırakıp C C yedikten sonra veya rakip atıldıktan sonra E ile takip ediyorum. Bu da rakibin kaçamamasını garantiye alıyor. Çıkamıyorum. Çok hızlı.
<laughs>
Ya. Şimdi bir Dead Dance, tamam bitti oyun. Bir saniye var sıçrama. <laughs> Bir anda hareketlere bak. Diyorum.
Oğlum nasıl ölmedi ya?
Çok iyisin. Siz söylemeden ben söyleyeyim, tabii ki de Lux atlamalıydım. Singed'da değil.
Onu yakalamak bayağı zor.
Yetişemiyorum ya. Xin Zhao ile mekaniksel olarak bir şey yok. Bana cooldown lazım.
Tahsiller bir tık troll mü olmuş?
Yo, tahsiller çok iyi. Ne yapıyor bu? Ya ne yapıyorsun? Allah'ım en sonunda gideceğim. Ölümün zırhını alacağım. Ölümün zırhı mıydı? Ölü adamın zırhı mıydı?
<laughs> Öyle adamın zırhı.
Neydi oğlum o eşyanın adı? <laughs> Ölümün zırhı. <laughs> Ne bileyim oğlum. Bir karmaşa yaşadım orada. Ejderha çıkıyor. Biz niye buraya gidiyoruz ya? Ben bir de alamet açıyorum. İkinci mid kulesi düşsün. Bize bayağı bir kontrol sağlar. Base atma. Bunu kafa vurdurt. Gerçi vuramaz. Şu wave'i birlikte pushlamamız lazım.
Ben tek başıma vurdum.
Atamıyor değil mi ona? Düşürür mü? Düşürür. Tamam. Word. Güzel. Ultine ihtiyaç.
Yani. Keşke hiç atmasaymışım ultiyi. Çok C C yedim be.
Atmam bir sorun değildi. Oğlum ölüyorum lan. <laughs> Ya Baron'a gitseydik.
Güzel.
Niye Baron'a gitmedik? Ha, bizim A D C'miz yok. Doğru. A D C'miz olmadığı için Flip bir kol oluyor.
Yani, yani karşıdan dört kişinin ölmesi lazım bence.
Oğlum çok derine girdi bu. Ah deli. Çık oğlum çık, deli bu. Dead Dance'ın bitsin, sonrasında istediğimizi yapıyoruz. Zaten bir kamp var.
Okey. Hı.
Kesiyor. Tamam, Dead Dance de bitti. Şu saatten sonra yatmam ben. Tek atarım, yatıramazlar da. Onun için D P S'im de var hatta ya. Gel gel. Sen şey yap. E, görüş sağla bize. Totem ol. Red'i alayım öyle katılayım ya. Siz hallediyorsunuz zaten.
An enemy has been slain. Your team has destroyed.
Aa, ben böyle kuleye de fazla vuruyorum.
Oy, kör attım.
<laughs> Kör atamadım.
Enemy has been slain.
Hı.
Pardon, damage yemedim diye girdiğim hallere bak ya. Kule düşse çok rahatlayacağız ama. Daha slow. Ha, sen öldün.
Ya hay Singed var ya.
Ha? Tek yedi.
<laughs>
Ne oluyor lan? Bu da görünmez oldu. Ya bana söyler misin?
Şu item varmış.
Hangi, hangi build'in güçlü olduğu bana söyler misin ya?
Bilmiyorum, bence bu item'a gerek yok ya bu arada.
Onun olayı zırh deşmez. Execute olarak bakma. Ucuz eşya, altın sağlıyor. Çok şey katkı, çok şey sağlıyor. Dediğim gibi mental büyük bir etken. Kötü oyunlarda kötü oyuncuları değil, kendi oyununuzun kusursuz olmasına odaklanın. Hata yapmamaya çalışın. Mesela bu oyun kazanmamızda üç etken var. Birincisi bottaki savaş. İkincisi oyunu neredeyse hiç trollemedik. Sadece direkt sonrası resetlemediğimiz yer var. Orası bile iyi geçebilirdi. Üçüncüsü ise bitten iki kule alıp tüm kontrolü ele geçirmek. Mütevazi olmayacağım. LoL'deki en iyi içerikleri yapmak üzereyim. Sonraki videoları mutlaka takip edin ve paylaşın. Sonraki videoda görüşürüz.